Gerçekten çok güçlü Borulu. 32'yi bir saniyede hapsettim. Boyut kazmasına yer atmak için 10 saniye var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika dostlarım bir dakika. Sadece sana bir şey söylemek istiyorum. TRMC tamam. İstediğin gibi olsun. Tamam. Ama sana sadece bir şey söylemek istiyorum. Sadece bir şey. Kabul edecek misin? Aa dostlarım bakın söyle bakalım Borulu yazdı. Tamam. Sana sadece bir şey söylemek istiyordum. Tamam boyut kazması her şey senin olsun. Ama sana söylemek istediğim tek bir şey var. Çok büyük tezgaha geldi Hem de çok büyük tezgaha geldim. TRMC. Çok büyük tezgaha geldin oğlum! Çok büyük tezgaha geldin lan! Hadi! Şimdi ne yapacaksın lan? He? Şimdi ne yapacaksın oğlum? Şimdi ne yapacaksın? Tereylece şimdi ne olacak? Şimdi ne yapacaksın oğlum? O kılıcı bana at lan çabuk. Çabuk kılıcı bana at lan. Şimdi o yavaşça yere at maceran burada bitti TRMC. Dostlarım bakın benim sözümü unutmayın. Her efsanenin bir sonu vardır bakın. Benim aklımda kimse başa çıkamaz. Her efsanenin bir sonu vardır. Hepsini planlamıştım. Hepsini planlamıştım. Bu beydi. da bu plana dahil etmiştim. Her şey planlıydı. Nasıl ya? Değil mi? Değil mi? Nasıl? Kevin bu nasıl olabilir? Kondan Kevin nasıl? He? Nasılmış? Nasılmış oğlum? Attan kılıcı yere. Kılıcı yere. İşte adımız böyle oğlum bak. Böyle tezgah getirdiler dostlarım. Benim aklımda bakın kimse başa çıkamaz. Bu serverda benim aklımda kimse başa çıkamaz. Belki en mantıklı oyuncu ben değilim. Ama bakın en mantıklı oyuncu benim bu sonucu. Kılıcı at. At lan kılıcı öyle. Kılıcı at oğlum kılıcı at. Kılıcı yere at. Belki seni affedebilirim. At. At lan kılıcı yere. Dostlarım buraya kadar. Bakın buraya kadar. Her şeyi planlamıştık. Her şeyi konuştuk. Bob ile de Kevin'la da. Ve bakın burada bu işi bitireceğiz. Bu sonucu at lan kılıcı yere. At lan kılıcı yere. Kılıcı yere at. Al kılıcı Kevin. Şimdi ise en zevkli kısma geldik. Şimdi ise en zevkli kısma geldik. Yapıştır Kevin. Yapıştır baba yapıştır yapıştır Let's go Let's go be Dostlarım buraya kadar Buraya kadarmış Buraya kadarmış Bunların hepsini planlamıştık Size söylemedim Bilerek yapmadım Bunların hepsini teker teker planlamıştık Can dostum Bobby ile aramı